Ayça kardeşim koş koş, buradaki Kerem komiser değil mi?
Sizi yiyeceğim.
Kurtarın bizi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan bir balık tutmak bu kadar mı zor? Of, ne yapacağım ben şimdi? Sabahtan beri balık tutmaya çalışıyorum. Gece oldu, bir türlü tutamadım ya. Galiba bugün tutamayacağım. Benlik bu kadar.
Şu anda Kerem komiser ne yapıyor? Sabah olmadan Kerem komiseri yakalamamız lazım. Efendim şu anda boş boş balık tutmaya çalışıyor. Buradan illaki ayrılacak. Yürüyünce onu yakalayacağız.
Yahu bir tane bile balık olmaz mı arkadaş? Bayağı da uykum geldi. Yavaş yavaş burası da tenhalaşmaya başladı. Başıma bir şey gelmeden gideyim artık.
Tamamdır, hazır olalım. Şimdi eve gideceğiz. Az kaldı Kerem komiser, az kaldı, seni kaçıracağız.
Balık tutamadığımıza göre Aslı'ya derim artık ekmek arasına peynir koyar onu yeriz. Of, neyse artık eve gideyim.
Yavaş yavaş arkasından gidiyorum, hadi yakalayalım. Şşt, birader sana diyorum, bana baksana bir.
Ha, bana mı söyledin sen? Ne yapıyorsun?
Al sana.
Arkadaşlar videoyu 5 saniyeliğine durduruyorum. Şu anda videoyu beğenmemişsiniz. Lütfen videoyu beğenin ve Bebek Surat kanalına abone olun. Beni mi daha çok seviyorsunuz yoksa Ayça'yı mı daha çok seviyorsunuz? Yorumlara da yazın. Hadi görüşürüz.
Bırak beni. Oh.
Hadi hadi kimse görmeden arabaya koyalım, hadi çabuk ol. Tamam abi tamam, koydum, hadi bas gaza.
Arda oğlum önündeki tabağı bitir öyle kalk sofradan.
Tamam anneciğim ya, bütün yemekleri yedik, tabağı da mı yiyelim? Arda, annenle ne biçim konuşuyorsun oğlum sen?
Tamam fakir, çocuğa kızma, o da küçücük çocuk, olur öyle şeyler.
Tamamdır, yemeklerimizi de yediğimize göre şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ama şey ya, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Arda, lafı gevelemeden söyle, ne istiyorsun? Oyuncak mı istiyorsun, harçlık mı istiyorsun? Baba yani öyle şeyler değil ya, farklı bir şey istiyorum sizden.
Biricik anneciğim ve biricik babacığım, Ayda söyleyemiyor ama ben söyleyeceğim. Kampa gitmek istiyoruz biz, İzin vereyim misiniz?
Ne? Kampa mı gitmek istiyorsunuz? İki tane çocuk dağın başına gideceksiniz ha? Hayatta müsaade etmem.
Fakir aşkım, havada çok sıcak ya. Çocuklar birazcık hava alsın. Ne olur yani izin versen.
Arda, hayır dedim, kampa filan gitmek yok. Oturun evinizde ders çalışın, tamam mı? Ama babacım ya lütfen bir kere öpsem izin verir misin? Lütfen babacım, lütfen izin ver.
Tamam.
Tamam biricik oğlum, gidebilirsiniz ama dikkatli olun ya. Bu çocuk beni öpünce var ya her şeye izin veresim geliyor.
Yaşasın be, Yaşasın, kampa gidiyoruz.
<laughs> Şöyle kamp malzemelerimizi de alalım ve gidelim kampa.
Çocuklar bekleseydiniz bir, hemen mi gidiyorsunuz?
Anneciğim fazla geç kalamayız, kampa gidiyoruz, görüşürüz.
Görüşürüz anne. Hadi çocuklar, işiniz gücünüz rast gitsin. Şöyle suyu da dökelim arkanızdan.
Ya Miray aşkım, o suyu içerdik, döktün? Ayça çok güzel bir oyman buldum, oraya gidiyoruz.
Tamam Ayda tamam, gidelim artık, çok mutluyum.
Leylim ley ha, ulan burada ne yazıyor bakayım? Allah Allah ya, burada bilgisayar oyunları mı satılıyor acaba?
Evet Gaffur, bilgisayar oyunları satılıyor. Ne o, yoksa sen de mi bilgisayar oyunu oynayacağım? Boy.
Ya Recep'cim lütfen boş yapmayı bırak. İstersem oynarım, istersem oynamam. Hem ben çocuk ruhluyum. <laughs> Arkadaşlar burada sadece ben Minecraft'ı oynadım. Diğer iki oyunun adını sanını bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazın, tamam mı? Oynadınız mı onları da yazın. Neyse Recep, şu oyunlar kaç lira lan? Onlardan bir tane versene bana. Vallahi çok canım çekti.
Gaffur, bütün oyunların fiyatı farklı. Sen hangi oyunu istiyorsan onu göstereyim. İstersen gidelim oradan bir oyun seç beğen al.
Gel bakayım o zaman, sana buradan sevdiğim oyunu göstereyim de onu alayım. Vallahi şurada bir tane oyun var. Roblox mudur Moblox mudur, onu versene, kaç lira o?
Onun fiyatı tam tamına 200 kağıt.
200 kağıt mı? Ulan boş ver o zaman ya. Bizim paramız bu oyunlara yetmez. Sen en iyisi bana bir patates ver, bir tane de domates ver. Ay, Allah razı olsun canım benim. Hadi Allah'a emanet.
Gaffur, parayı vermeyi unuttun lan, parası nerede?
Oo kardeşim görüyor musun ya? Kuşlar cıvıl cıvıl, her taraf güneş içinde. İyi ki de gelmişiz değil mi bu oymana?
Aynen Ayda, iyi ki de gelmişiz. Valla çok seviyorum ya doğayı gezmeyi.
Gel kardeşim gel gel, daha çok güzel yerler gezeceğiz.
Geliyorum geliyorum.
İlk bir kamp yerimizi kuralım, ondan sonra gezeyiz. Mesela şurası çok güzel Ayça. Burada kamp yapalım mı? Evimiz burada olsun.
Evimiz burada olmasını istiyorsak burası olsun, tamam.
Ya da dur ya, burası olmasın. Burası birazcık ıslakmış. Bence burası olsun. Baksana gel gel, burası daha güzel ve daha koyu.
Tamam burası olur, fark etmez. Yemek yiyelim yeter.
Tamamdır kardeşim, şöyle çantalarımızı istiyorsan çıkartalım, koyalım ve evimizi yapmaya başlayalım.
<laughs>
Tamamdır, hadi hava kararmadan evimizi kurayım buraya. Ha, şu çivileri de şöyle çaktım mı, ateşi de yaktık mı tamamdır, işte bu kadar.
Vay Ayda, gerçekten çok güzel bir ev yaptın. Tebrik ederim seni kardeşim.
Ne demek kızım, sen iste her gün böyle evler yapalım ben. Neyse hadi istiyorsan yavaş yavaş yemek yapmaya başlayalım. Ben bu mızrakla bayık tutacağım, sen de git meyve sebze topla, olur mu?
Tamam tamam, sen güzel balıklar tut, meyveler sebzeler bende, haberin olsun. Lay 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 lay. He, burada güzel çiçekler varmış. Şöyle domates toplayayım, birazcık da havuç toplayayım, tamamdır. Şurada da var. Ha, yeter bu kadar. Ben topladım Ayda.
Tamam kardeşim tamam, Ben de balık tutmaya çalışıyorum.
Çok güzel havuçlar topladım.
Ha, şurada göl varmış. Şöyle balığı saplayalım. Al gel buraya. Tuttum, yaşasın. Tamam, balık tuttum tutmasına da çok kayıp bir ses var ya. Nereden geliyor bu ses? Galiba bir dev horluyor gibi. Ayça buraya koşsana.
Ayda o horlama sesi ne ya? Nereden geliyor? Çok korkuyorum.
Gel gel, galiba burada bir şey var. Buradaki Kerem komiser.
Kerem komiser mi?
Kerem komisere ne olmuş böyle? Devleşmiş, koskocaman olmuş.
Ayda kardeşim en iyisi bizim buradan gitmemiz lazım ya. Eğer Kerem komiser gözünü açarsa bizi yer.
Siz de kimsiniz? Gelin buraya.
Allah kaç kaç.
İmdat, kurtarın bizi.
Allah kurtarın bizi, kurtarın, imdat. Git buradan git.
Gelin buraya.
Ayda, Ayda kardeşim keşke telefonu yanımıza alsaydık.
Of kardeşim, nereden bileyim ben ya. Of kaç kaç, boş ver.
Of, kaçamazsınız bir yere.
Allah hala geliyor.
Allah kurtarın bizi.
Gelin, gelin buraya ufaklıklar.
Gel Arda gel gel şu mağaraya girelim hadi koş. Burada bir şey yapamaz bize.
Geldim geldim, arkandayım, sen koş yürü.
Gel gel ben giydim hadi giy sen de.
Ah, gelin buraya, kaçmayın. Oh, kahretmesin.
Gel kardeşim gel gel buradan çıkalım.
Of buradan galiba sağ çıkamayacağız biz. <laughs>
Of, nereye kaçtı bunlar? Ah, bulmam lazım. Vay vay vay, gel buraya.
Allah bırak beni lütfen bırak.
Hem bırak kardeşimi, pis yaratık.
Durun yerinizde be, al sana. İkinizi de yiyeceğim.
Dur lütfen yeme bizi.
Bırak bizi, bırak. Hayır dur.
Oh be, tadı da çok güzelmiş. Ya. Şimdi şehirdeki bütün çocukları yeme vakti. Hemen şehre gitmem lazım.